Merhaba canlar. Çok eski türkülerden bir istek var. Aslında şarkı bu. Yazık oldu geldi geçti diye bir eser. 11 yaşında ben annemden koparılıp gurbete gönderildim. Niksar'ın Çamiçi Çatak köyüne halı dokumaya, halı öğrenmeye, halı ustası olmaya gönderildim. 11 yaşımda koparıldım ailemden ve 12 yaşımda Tekirdağ Tuğla Kiremit fabrikalarına gönderildim filan. Böyle çocuk yaşta gittiğim için bulunduğum ortamlarda hep arabesk dinlendiğinden ben de o yıllardan beri çok arabesk dinlerdim. Fakat 23 yaşıma kadar hiçbir zaman sazım olmadı. Muhteşem saz çalmama rağmen. Şimdi o isteği yerine getireyim. Hollanda'daki öğrencilerime gitsin ve Hollanda'daki öğrencilerim istedi aslında ama tüm canlara gelsin bu isteğim. Yazık oldu, geldi geçti en güzel yıllar. Sararken kırıldı aşka doymayan kollar. Benim gibi sevdiğine hasret kalanlar, benim gibi sevdiğine hasret kalanlar, garip gibi köşelerde hep ayrı ayrı. Anneden ayrı ayrı, babadan ayrı, bir de yardan ayrı kaldım, hepsinden acı, oh, hepsinden acı. Çeken bilir şu gurbetin acılarını, uykusuz geçen gecenin Kim özlemez anne baba bacılarını? Kim özlemez anne baba bacılarını? Garip gibi köşelerde hep ayrı ayrı. Anneden ayrı ayrı, babadan ayrı. Bir de yardan ayrı kaldım, hepsinden acı, of, hepsinden acı. Anneden ayrı ayrı, babadan ayrı. Bir de yardan ayrı kaldım, hepsinden acı, of, hepsinden acı.